Sevgili takipçilerimden hediyeler gelmiş. Bir tweet atmıştım, herkese hediye var bana yok diye. Bakalım neler göndermişler. Güzel bir not var burada. Ondan sonra evet. Ayağımdan çıkarmadığım terlikler. Ağam çok sevdin. Her gün giydin. Biz de her giydiğinde seni hatırladık. Eylül, Atsız, Ahmet, Eray, Melike, Feride, Ece, Pamuk, Karyan, Luna, Sema, Duygu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzaktan kumandalı bir araba çıkmış. Bununla artık oynarım. Burada bir ironi var herhalde, onu anlayamadım ama. Bakalım burada ne var. Ayhan şunu versene ya. Evet. Evet, Balmain'den de harika bir terlik. Ya siz, ya çok teşekkür ederim Duygu ya. Valla. Buradan ne çıktı? Buradan da çok güzel bir bileklik. Evet canlarım, çok teşekkür ediyorum. Harikasınız, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. En kısa zamanda görüşeceğiz. Bunu da buradan notunu ileteyim. Öpüyorum sizi.